Çalışmak, çalışarak üretmek hayatın büyük bir gerçeğidir. Çalıştıktan sonra dinlenmek ve ara sıra eğlenmek de bir başka gerçektir. Her toplumda çağlara göre değişik dinlenme ve eğlenme şekilleri gelişmiştir. Türkler arasında geçmiş çağlarda hem eğlence hem de muharebelere hazırlanmak için bazı spor dalları yapılıyordu. Küçük yaşlardan itibaren güreşle birlikte okçuluk, gürz sallama, kılıç kullanma, atla değişik oyunlar öğrenilir ve bu konularda çalışılırdı. Alplık önemli bir kavramdı ve alpın güçlü kuvvetli, atılgan ve cesur olması beklenirdi. Aşık Paşa Garipname adlı eserinde "Alperen'de kuvvet olmak yaraşur, zira çok kuvvetlilerle uruşur" diyor. Anadolu, gözü tok, gönlü zengin insanların yaşadığı bir coğrafyadır. Köylerde, kasabalarda herkes işinde gücündedir. Onların çoğu dilimizdeki güzel bir deyimle ekmeğini taştan çıkarır. Bu çalışkan, güzel insanlar çalışma zamanında dünyada sadece çalışmak varmış gibi işi düşünürken, düğünde bayramda da eğlenmenin, oynamanın hakkını verir.
Düğün Anadolu'da hem yuva kurmanın hem de bir araya gelip eğlenmenin, oynamanın adıdır. Bazen herhangi bir sebeple davul çalmıyorsa gelen misafirler "Çalsın davul, nedir burası ölü evi gibi, yas mı var yoksa?" diye sitem ederler. Bunun için müzik ve oyun düğünlerin ayrılmaz parçalarıdır. Seyirlik oyunlar ve halk oyunları eğlencenin bir parçasıdır. Sinsin bir halk oyunudur. Geceleri büyükçe bir ateşin çevresinde oynanır. Sinsin bir çeviklik oyunudur. Çevik olan oyunda kalır ve ateşin etrafında ritme uyarak dönmeye devam eder. Bu böyle sürüp giderken sinsin oyuncuları arasında güreşe ısınma tekniklerine benzer hareketler yapılıyor.
Sinsin oyunu öteden beri benim bildiğim geleneksel bir şey.
Sinsin bizim bildiğimizden beri, çocukluğumdan beri oynanır.
Sinsin genelde harmanlarda çayırlı olan böyle bahar, güz işte güreşlerinde yapılacağı taşsız, düz arazilerde yapılır.
Böyle 3 tane kazık. Üstüne sacı koyduk. Yakardık ateşi.
Dolanırken siniliyor ya, sinmektir yani. Dolanarak geçerken eğiliyorsun, bakıyorsun, siniyor, o da gizli geliyor ve bunun adı sinmek. Adı sinsin yani.
Sinsini biliyorsunuz sinmekten gelir ismi. Davul Köroğlu'nu çalar, biri ters döner, öbürüsü onun karşısından onu kovalar, kaçar falan.
Öteden beri ne olursa olsun birbirimize kaynaşmak, bir anneanne düğünlerde, bayramlarda her zaman olan bir şeydir. Her zaman var olan bir şeydir. Ve böylece gelmiş, böyle gidiyor.
Davul zurna sinsinin en önemli unsurlarından biridir. Sinsin gibi güreşe başlarken davulcuya Köroğlu ve yöre havaları çaldırılıyor. Ama birçok yerde Köroğlu güreşlerin en önemli parçasıdır. Güreşler, bilhassa yağlı ve karakucak güreşler, milli oyunlarımızın başında gelmektedir. Güreş, atlı sporlardan sonra Türklerin yaşayışlarının her safhasında görülebilen bir spordur. Özellikle savaş oyunlarının bir parçasıydı güreş. Ama değişik eğlencelerde de güreş yapılabilirdi. Güreş yani küreş sözünün kökü kürdür ve güçlü, sarsılmaz manasını taşımaktadır.
Kaşgarlı Mahmud, Divan-ı Lügati Türk'te çalış ve çelme kelimesinin karşılığını küreş olarak vermiştir. Yine bu eserde çalışçı kelimesi güreşçi olarak açıklanmıştır. Kutadgu Bilig'de Yusuf Has Hacip, güreş sözcüğünün karşılığını küreşmek, boğuşmak olarak veriyor. Güreş sözcüğü bütün Türk toplumlarında birbirine benzer ya da aynı şekilde telaffuz ediliyor. Günümüz Orta ve diğer Asya Türk toplumlarında küröş, kuraş, göreş, küreş gibi söyleyişlere rastlanıyor. Anadolu'da da güreş sözcüğü halk arasında güleş ya da küleş diye telaffuz ediliyor. Sonraki yüzyıllarda yabancı dilden pehlivan sözcüğü de güreşçi anlamında Türkçe'ye girmiş ve kullanılmıştır. Eskiden değişik zamanlarda yapılan müsabakaların yanında köy eğlencelerinde ve düğünlerde de güreşler yapılırdı. Her ne kadar düğün güreşleri günümüzde azalmışsa da şenlikler ve festivaller dolayısıyla bu milli oyunumuza gösterilen ilgi devam ediyor. Kırkpınar adı güreşle özdeşleşmiş bir yer adıdır. Edirne'deki bu yerde yapılan güreşler yüzyıllardır devam ediyor. Kırkpınar'da olduğu gibi güreşlerin nerede yapıldığı da önemli. Güreş yapılacak alan, güreşçilerin tabiriyle çakıllı değil, çiğrek yani çimenlik olmalıdır. Tarihte olduğu gibi yakın dönemde de birçok ünlü güreşçimiz vardı. Atasporumuz diye adlandırılan güreş bünyesinde nice cihan pehlivanları çıkmıştır. Bu isimler efsaneleşmiş isimlerdir. Günümüzde de büyük güreşçilerimiz yetişiyor.
Eski düğün güreşlerinde boy tutma yoktu. Bir güreşçi önce dengiyle, sonra karşısına çıkan bütün güreşçilerle güreşirdi.
Güreşler burada genelde bayramlarda, düğünlerde olur. Milletimizin birbirine, köylümüzün, vatandaşlarımızın birbirine kaynaşması şeklinde geçer. Güreşlerde genelde bildiğimiz burada karakucak güreşleri uygulanır.
Gideriz köye, bizi karşılarlar. Bir güreş meydanı yerine karşı karşıya otururuz. Köyler arasında o köylerden de gelir güleşçi. Aralarında güleşirler.
Çukura gittik, çukura. Ayak dediler, beni çıkardı bu. Yanımızda Murat da var. Lan biri çıktı, öcük benden dir ama öcük de korkuyor, öcük de gözüme kestiriyor yani. Hemen varasıya bir daldım buna, onu attım. Yanına oturttu beni, ondan sonra birini daha çıkardılar oradan. Onu da depeledim. Biz ayağa aldık. Da, bu daha çıktı dedi. Bir ayak daha bağırdı. Lan bu daha çıktım. Biri beni altına yıktı.
Bu meydana çıkan güreşçinin yenilip meydanı terk etmesine kadar sürerdi. Fakat asıl olan dengi dengine güreşmektir ki bu sözümüz davul dengi dengine sözünde yaşar.
Çöp koparandan başlar. Evvela değnekçi vardır. Değnekçi ortaya bir şey diker. Değnek diker yukarıdan aşağı. Ona çırpına davul vurar. O değnekçi orada dolanar, çırpına çırpına o değneğe nefes taşar, değneğe iner. Ondan sonra çocuklar başlar, çocuk güreşleri. Toz koparan diye. Ondan sonra güreşir yani, başlar güreş.
Baş vardın, başaltı vardın, toz koparan vardın, kara güleş vardın.
Şimdi toz koparan vardır. Toz koparan bir saat devam eder. 30-40 tane vardır yani o çocuklar yani. Onlar koptuktan sonra ayak başlar. Ayak başlar. Esas ayak başlar. Orta başlar. Büyük orta başlar. Başaltı başlar. Baş başlar. Herkes sırasını bilir. Pehlivanların nereye güreşeceklerini yani.
Güreşlerde ilk üçe girenlere hediyeler verilirdi. Bu hediyeler küçük ödüllerdi. Bir horoz veya en büyüğü bir oğlak veya kuzu.
Daha büyük düğünlerde başa ortaya koç konurdu, koyun konurdu.
Baş pehlivanlığı kazananlara dana verirlerdi, koç verirlerdi, erkeş gibi, davar gibi bunları verirlerdi.
Daha sonraları güreşler boylara bölündü ve kazananlara para ödülleri verilmeye başlandı. Düğünlerde güreşçilere verilen para, peştemal, havlu gibi hediyelere de pota yağlı denir.
Karakucak güreşler Orta Anadolu, Güney ve Batı Anadolu'da yaygındır. Yağlı güreşler de yine bu bölgelerimizde yapılmaktadır. Orta Anadolu'da Sivas başta olmak üzere Kastamonu, Amasya, Tokat, Ege'de Denizli, Muğla, Aydın, Balıkesir, Akdeniz yöremizde de Kahramanmaraş, İçel, Antalya gibi illerimiz öne çıkmaktadır. Kahramanmaraş Karakucak'ta, Antalya yöresi yağlı güreşlerde adını sıkça duyurmaktadır. Ama bütün Türkiye'de güreşler yapılıp çok sevilmektedir. Eski güreşlerde birçok giyim şekline rastlanırdı. Bazısında elde örülen şalvar ve gömlekler giyilir ve elde örülen bu gömleklere güdük denilirdi. Bazı yörelerde ve bazı güreşlerde şalvar yani bezden bir kısbet, bazı yörelerde deriden kısbet giyilir. Kahramanmaraş'ta küçük el tezgahlarında dokunan bezlerden yapılan kısbete pırpır denir. Kısbetin bel kısmına kasnak, paça kısmına paça kasnak adı verilir. Güreşlerde yağlı, karakucak haricinde oyun şekline göre de adlandırmalara rastlanıyor. Mesela pehlivanın yıkılasıya kadar güreş tutmasına kıçkırma adı veriliyor. Halkın beğenerek, severek seyrettiği güreş de aklan güreş adını alıyor. Güreş 7'den 70'e herkes tarafından zevkle yapılıyor ve seyrediliyor. Birçok yerde güreşe küçük yaşlarda başlıyorlar ve ileri yaşlara kadar devam ettiriyorlar.
Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Adı sayın seyirciler. O güzel ellerinizi hazırlayın. Hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
İster karakucak olsun, ister yağlı olsun, meydana çıkan iki güreşçiyi kendine has sözlerle seyirciye ve güreşçilerin birbirine tanıştıran ve güreşi kızıştıran kişiye cazgır denir.
Pehlivan, pehlivan.
Yandan gireyim deme yan baş atar. Çapraz künte takayım deme kılçık yapar. Vur sarmayı künteden at. Gönderelim sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Ben cazgır olarak çekiliyorum aradan. Başaltı pelvanlarına yardım etsin bizleri yaradan. Allah la illallah Muhammeden Resulullah. Son olarak pelvanlara avuçlarımız patlarcasına alkışlarla diyelim maşallah devam etsin.
Her mesleğin olduğu gibi güreşin de bir piri olduğuna inanılır.
Pehlivan olan pehlivan bir aşkına kismet taşır.
Cazgır da güreşe böyle başlar.
Bizler Koca Yusufların, Kraliçaların, Derelerin, Altinlerin torunlarıyız.
Allah Allah, maşallah şu pehlivanlara, Hazreti Hamza'dır pirimiz diye başlar ve kendine has mısralarla güreşi daha heyecanlı hale getirir.
Bizler er meydanlarında sabaha kadar güreş tutup şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu sahalarda güreş aldı.
Cazgır her defasında güreşçileri adlarıyla tanıtır.
Aslen Samsun Bafralı Abdullah Ersoy, Samsun. İstanbul Güreş İhtisas Kulübü yetiştirdi.
Cazgır'ın güreşçileri adlarıyla tanıtmasından sonra güreş perdahla başlar. Perdah, güreşçilerin ellerini dizlerine vurarak meydanı dolaşmalarıdır. Yani bir nevi güreşe girizgahtır. Bundan sonra artık güreş başlamış demektir. İki güreşçi yine bir güreş tabiriyle kıran kırana güreşe tutuşur. Bir taraftan güreş devam ediyor. Seyirci de yeni yeni ısınıyor. Genç güreşçileri münferit tezahüratlarla cesaretlendirmeye çalışıyor. Bir seyirci şöyle diyor mesela: "Kaldır, kaldır, iki elinle birden kaldır." Bu sırada bir güreşçi rakibini gerçekten kaldırıp yere çalıyor.
Bunlar olurken bir grup güreşçi de meydanın başında bekleşiyordu. Hakemlerden biri gelerek "Ömer abi sal, küçük orta üçüncü tur" dedi. Yandaki seyirciler de uyardı. "Ömer abi sal." Meğer sal demek meydana bırak, güreşe çağır, salavatlı anlamlarına geliyormuş. Cazgır Ömer de başladı salavatlamaya. Pehlivan, pehlivan, hani Ali, hani Veli, hani Kurtdereli. Pehlivanların piri Hazreti Hamza'dır, o da belli. Ona da kalmadı bu meydan, sizlere bizlere de kalmayacak bu meydan.
İllallah, Muhammed Resulullah. Küçük ortanın ikinci turuna alkışlar azalıyor. Alkışlarla deyin maşallah. Haydi Allah ferman versin. Burada onlar.
Yurdumuzun diğer bölgelerinde de, mesela Çiftlikköy ve Kağıthane güreşlerinde de güreşler böylece sürüp gidiyor. Güreşte yapılan oyun adlarının da dilimizde özel bir yeri vardır. Çünkü bu adlarla aynı zamanda güreşteki fiilleri öğrenebiliyoruz. Künde, tırpan, el ense, ters sarma, kafa kol, dana bağı, boyunduruk, çengel, kol kapma bu oyunlardan bazılarının adıdır. El ense adı üzerinde elle enseyi çekme, kol kapma, rakip güreşçinin kolunu kapma anlamına geliyor. Tuşa getirmek, rakibi köprüye getirmek, el ense çekmek, tırpan atmak, kafa kola almak, paça kaptırmak, paçayı kurtarmak güreşteki bazı oyunların veya oyundan kurtulmanın adlarıdır.
Karakucak güreşlerinde herkesin bildiği gibi geneli belden yukarıdır. Belden aşağı pek nadir olur. Bunlarda da bel kırma, kol bağlama, künde, iç yan bağda şeklinde olur.
İç bağdası. He. Bu da şimdi adamına kapıştı mıydı içten takar. Ona da iç bağdası denir.
Kol bağlama güreşçinin biri dalar ayakların ikisinden birinden şekline göre. O da üstüne mecburen abanır. Abanınca kolların ikisini de kırarak yan tarafa istersen geriye istediği şekilde döndürebilir o zamanki pozisyonuna göre.
Seyirci bazen güreşçiyi bazı oyun adlarını vererek yönlendirir. Mesela boyunduruğa al, sarma yap gibi komutlar verir.
Sarma, paça kazık, iç kazık, dış kazık, künde, kurt kapanı, şark kündesi en çok yapılan oyunlardandır.
Çapraz gireyim deme yan baş atar. Künte takayım deme kılçık yapar. Dak sarmayı kündeden at. Gönderelim ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah Allah illallah Muhammeden Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla deyin maşallah. Haydi Allah ferman versin.
Güreşin kendine göre töreleri var burada. Mesela cazgır güreşe başlarken ünlü pehlivanların adını sayarak onların şimdi nerede olduğunu sorar ve mevki makamın dünyanın geçici olduğunu hatırlatır.
Pehlivan, Avrupa sarayı yıkıldı, oldu harap. Kaftan kafa hükmetti, parmaksız koca Arap. Ona bile kalmadı bu meydan. Sizlere de kalmayacaktır bu meydan. Engür'de er yatır, Osmancık'ta sarı satır. Pehlivan olan pehlivan bir aşkına kismet taşır.
Güreşlerin görünmez kuralı gereği güçlü bir kişi zayıf bir kişiyi ezmez, ona göre davranır. Eğer güreşçiler bu töreye uymazlarsa kınanırlar. Anlaşmalı yani şikeli güreşenler de kınanır ve seyirci tarafından cezalandırılır. Bu yüzden güreşlerin kıran kırana olanı makbuldür. Kıran kırana yapılan güreşler sonunda her kademenin birincisi belli olur ve onlara güreş ağasının da katıldığı bir törenle hediyeleri verilir.
Şimdi Kayserili iş adamımız, ben sana takdim edeyim. Bak burada.
Güreşin dilimize kazandırdığı çok sayıda deyim ve atasözü bulunuyor. Bir gün güreş sporu tamamen unutulsa bile en azından bu deyimler ve atasözleriyle aramızda yaşayacağı bir gerçek. Birkaç örnek vermek gerekirse, yiğit anadan bir doğar. Yıkılan güreşe doymaz atasözlerimizle sırtını yere getirmek gibi deyimler güreşle ilgilidir.
Daha onlarca atasözü ve deyim sayılabilir. Başa güreşmek, adam gibi güreşmek, meydan okumak, meydanı dar etmek, meydanı boş bulmak, paçayı sıyırmak, paçayı kaptırmak, kaçak güreşmek en başta sayılabilir. Türkülerimiz çok değişik konuların ele alındığı bir söz meydanıdır. Bazı türkülerimizde aşk, bazılarında gurbet, bazılarında ayrılık temaları öne çıkar. Bazı türkülerimizde de kahramanlık teması ele alınır.
Hekimoğlu dedikleri taşı da deliyor anam anam. Hekimoğlu dedikleri taşı da deliyor haydi haydi. Hekimoğlu 500 süvariye karşıda geliyor. Hekimoğlu 500 süvariye karşıda geliyor.